you cool. hava güzel dedim ki hanıma haydi kalk giyin de çıkalım biraz bak cıvıl cıvıl kuşlar uçuyor dalları basmış erikle kiraz çoluk çocuk cümbür cemaat piknik yapalım ne dersiniz ha ev halkı uçtu baba sen çok yaşa. Yolda düşündüm bizim çocuklar tanımıyorlar hayvanları Bir hayli garibime gitti doğrusu Bir baba olarak verdim kararı Anında bir ters u dönüş doğru hayvanat bahçesine Biliyoruz Biliyor ayı oldu bileyim, hakim bey zor oldu. Bak evladım buna ayı derler ormandan inip şehre gelirler biraz ağırdır han daldın ama armudun iyisini ayılar yerler. Senin de canın günün birinde armudun iyisini yemek isterse sakın ha aman manava gidip de armutları tek tek elleme. Adamın, Adamın kafası bir atarsa, atarsa bayramlık, kafası bayramlık ağzını bir, bir açarsa atarsa. sana neler der biliyor musun? Mahalle duyar rezil olursun. Hadi bakayım. A. Bir de ye de. Ye. Şimdi bir de ı. A. Oku bakayım. A, Oku bakayım. A, Oku bakayım. Hayır. Oku bakayım. A. Hayır. Yeah. Oku bakayım. Hayır. Yeah. Yanlış kızlar. Hayır. Yeah. Hadi erkekler. Hayır. Yeah. Cümbür cemaat. Hayır. Yeah. Bütün mahalle. Hayır. Yeah. Maksat tuluk çocuk öğrensin hayatın çetin yollarını Kaptırmasınlar kimseye kafalarını Hani baba olarak vazifemiz tabii uyandırıp ikaz etmek uzundan yanmıyor hakim bey kısa yoldan anlatmak gerek Hayvan sevgisi tabii ki lazım ama her şey karşılıklı ben seni, ben seni seveyim. Sen sen seveyim sen beni sanki bozulmasın ağzımızın tadı Armudun iyisini zaten o yer Birili yağda ötekisi balda buramıza geldi artık hakim bey takdir sizden biraz da ite kaka A de bakayım Aa. Bir de ye de ye Şimdi bir de ı ı Oku bakayım Hayır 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 Yalnız kızlar. Hayır. Hadi erkekler. Hayır. Cümbür cemaat. Hayır. Bütün mahalle. Hayır. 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 arkadaşlar. Bugün size bu bileklikte örüntüyü anlatacağım. Bir sarı kalem, bir kahverengi kalem, bir yeşil kalemle ben yaptım kendi örüntümü. Bir, bir çatal, iki kışık, bir çatal, iki kışık. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bir tane fasulye, bir tane burun, bir tane göz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bu şekillerle güzel bir örüntü oluşturacağız. Bu örüntünün kralı bir kek kalıbı bir kapak mavi, yeşil, mavi, yeşil, mavi, yeşil, mavi, yeşil. Bir siyah beyaz, iki şeffaf, bir siyah beyaz, iki şeffaf.